<laughs> Yavrum benim. Kara onu yalıyor, o da rahatsız oluyor. Hı, Kara abini sevmedin mi sen? He, yalamasın mı Kara abin seni? O arkasını yaladı, temizledi. Kurumuştu öyle biraz. <laughs> Şuna bak ya. Kara bakar yavruları çok sever kara. Korunmaya muhtaç kim varsa korur kara. Bu biraz problemli doğdu yavrum benim. Yağmur başlayınca da hemen aldım böyle içeriye ki onu kapalıya, annesi dışarıda. Tabii yani kuzuları aslında bir hafta olmadan şey yap çıkartmayacaksın da dışarıya. Ne yapayım, bağırıyor annesi. Bu annesinin ayrı kalırsa bu bağırıyor. Annesi de diğerleri çıkınca onların yanına gitmek istiyor yavrum benim. Ne, anneni mi özledin sen çok? Gel. Gitme kapıya, gitme, burada dur. Hoppa. Islanacak gene, çamur içinde kaldı zaten. beş dakikada hemen çamur oluyor. Gitme, çamurlara giriyorsun, çamurlara. Kara tamam yeter. Kara da yala yala hayvanı zaten yavrum. <laughs> Ama iyi oluyor, yürütüyor. Yürümesi biraz problemliydi. Dün ayağa kalkmakta zorlanıyordu, kalkamıyordu, düşüyordu falan. Bugün açıldı biraz. Yürüdükçe açılıyor, yürüdükçe açılıyor ama <laughs> tabii şu anda karadan kaçıyor. <laughs> Daha doğrusu kara ittikçe onun gücü yetmiyor. Kara güçlü tabii buna göre. Gitme babam, çamura bak gene gidiyorsun. Oralar çamur baba. Ha, orada dur. Annesi gelince, yani yağmur dinsin daha doğrusu da. İyi, bacakları falan bayağı açıldı yavrumun. Yaşamayabilir bu dedim, ölebilir dedim yani doğduktan sonra. Ama maşallah toparlıyor yavaş yavaş. Zor ya kuzu, yani zor. Yani kuzu dedim, her yavru zor. Değil mi babam benim? Ama iyi, anne en başta annesinden süt içmesi falan biraz zorlandı etti ama şimdi maşallah, onun için zaten arkasında o kadar çok şey var. Kakasını yaptıkça. Ey yavrum benim.